Kayseri. Şu üçgene Kapadokya diyorduk. Peri bacalarının yoğun gördüğümüz yer Ürgüp, Avanos, hemen arkanızdaki evlerin olduğu yer. Bizim de kalacağımız şehir. Burası da e, peri bacalarının yoğun olarak gördüğümüz yer. Dışarı taraftakinde ne yapıyordu? Depoculuk daha fazla hakimdi. Ama burada tamamen turizm adına kullanılıyor. Şurası da Ihlara Vadisi'ydi. Biz buradan giriş yaptık. Derinkuyu'yu gezdik. E, Uçhisar'dan girdik. Ürgüp'e gittik. Şimdi buradayız. Buradan sonra da nereye gideceğiz? Avanos'a gideceğiz buraya.
Otele.
Güzel.
Ondan sonra?
Ondan sonra Göreme'ye gideceğiz.
Orada bitiyor.
Yarın sabah. Oradan buraya geleceğiz tekrar.
Tekrar üçgen çiziyoruz o zaman.
Bir üçgen daha, küçük üçgen bu şekilde. Baktığımız zaman zaten böyle üstü tabak gibi böyle tepeler göreceğiz birçok noktada. İlk oluşum bu şekilde. Tabii iki farklı kaya yapısından bahsetmiştik. Bu beyazı volkanik küller oluşturuyordu. Yani bu küller ilk önce e, suyla birleşiyorlar ve balçık kıvamına gelip donma ger- gerçekleşiyor ve böyle yumuşak bir tabaka oluyor. Sonrasında akışkan lavlar şeklinde ince bir çizgi, ince bir katman daha ne yapıyor? Bunların üstünü kaplıyor efendim. Bu böyle oluştuktan sonra yağmur, kırk ikindi yağmurları dediğimiz sürekli yağmurların yağdığı dönem ve sellerin oluştuğu dönemlerde bu tüf tabakası erimeye başlıyor. Nehirler yatay etkide eritirken yağmurlar dikey bir şekilde eritmeye başlıyorlar. Yani nehirler ve sel suları vadiler oluştururken yağmurlar, rüzgarlar ve erozyon ne yapıyor? Peri bacalarını tek başlarına kalmasına neden oluyor. Şu şekilde düşünebiliriz. Aradan bir çatlak bulduğu zaman su buradan bir yol alarak kendine bunları ayrıştırmaya başlıyor ve bunlar sanki bir sütun gibi veya bir baca gibi kalmaya başlıyorlar. Aşağıda erime varken yukarıdaki kaya sert olduğu için erime yapmıyor. Ama ağır bir kaya olduğu için ne yapıyor? Daha fazla dayanamayıp kırılmalar gerçekleştiriyor. Ve üzerlerinde sanki bir şapkaymış gibi durmaya başlıyorlar. O dönemdeki insanlar da bunu, bunları bacalara, bacalarında periler tarafından yapıldığına inanmışlar. Bu şekilde. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Yok.
Paşabağları diyoruz günümüzde. Önceki ismi Keşişler Vadisi. E, tıpkı Ihlara'da e, olduğu gibi keşişler kendilerine bu tür vadileri yer yurt ediniyorlar. Hücreler kazıyorlar ve inzivaya çekiyor, çekiliyorlar. Tamamen e, Tanrı'ya tapmaya, onlar, onun için ibadete başlıyorlar. E, Hristiyanlardaki keşişler Suriye'deki, yani o çöllerdeki olanlarla buradakiler biraz daha farklı. E, buradakiler biraz daha şeyin içinde, sosyal hayatın içindeler. Çünkü burada üzüm e, beraber tarım yapıyorlar. E, aynı zamanda sosyal hayatlarında onlara eğitici, öğretici öğütler de veriyorlar. Bu şeyleri de var. Tamamen kendilerini insanlardan dışlamış, soyutlamış noktada değil buradakiler. E, bu patika yolu, taş yolu takip ederseniz sizi Aziz Simon'ın e, hücresine götürecek. İki katlı, yukarı katında kiliseyi göreceksiniz. Kiliseye çıkış yok çünkü çöküntü vardı. E, merdiven kısmı çökmüş yıllar önce. O yüzden oraya ulaşamıyoruz ama e, şeyden ikinci katının hücresine, e, yemekhane, e, kiler bölümüne falan girebilirsiniz onun içine. E, güzel bir de penceresi var orada. Pencerede böyle fotoğraflar da çekebilirsiniz. Beşte görüşürüz.
Come to here for the same picture because I never can do it. <laughs> You can you can see now it is really short. The map part is really short. After a while, it is it might
சரி.
Photo எடுக்கும்போது right சைடுல இருந்தா இந்த photo left சைடுல இருக்கு.
Şişme geliyor diye.
Тебе? Нет, вы идите сюда. Сейчас.
Şimdi gözüküyor mu?
Evet. You don't want to go up because your shoes not available for it. Okay, we can take a